Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo SeninDevrin Bitlo.
20 Haziran 2025 günlerden Cuma, haftanın son işlem günü ve saatlerimiz 11.43 arkadaşlar. Evet, şöyle bir piyasalara yokladım, bütün haberleri topladım ve dedim ki bakalım güzel bir haber var mı? Güzel nasıl bir haber verebilirim size, en azından bugün yayına haftayı da böyle bitirirken iyi bir haberle başlayayım dedim. Ama gelin görün ki elimde çok fazla bu tarz bir haber ya da böyle bir not maalesef şu anda yok. Neden? Valla nereye baksanız geliyor, hepsi bizi ilgilendiriyor. İran-İsrail savaşı aslında tam hızla devam ediyor. Dün akşam İran işte Tel Aviv'i vurdu, nasıl vurdu görüntülerini servis etti. Evet, iyi güzel ama piyasalara yansıması var mı derseniz bize yansıyor. Nasıl yansıyor? Mazot fiyatları benzin fiyatlarına yansıyor. Neden? İşte petrol bu savaşla beraber yükseldi. 76-77 dolar civarında şu saatlerde. Şimdi petrol fiyatları yükselince otomatikman biz de haftada, yani savaş başladığı günden bugüne neredeyse işte 7-8 gün oldu. Geçen hafta Perşembe günü başladığını kabul edersek eğer 10-12 dolarlık bir yükseliş petrol fiyatlarında. Bizde de 3 kere bugün 3. zam gelecek benzin fiyatlarına. Bir kere yaptık, ikinci kereyi de yaptık. Şu bir hafta 7-8 gün içerisinde bugün 3. zam ya geldi ya geliyor. Ve böylece işte benzin, mazot dediğimiz enerji fiyatları da iğneden ipliğe her şeyi etkileyecek şekilde artıyor. 50 lirayı geçti. Hani o 50 liralık sürekli alıyorum, artık 50 liralık da alamayacaksınız. Yani çünkü 1 litre benzin 50 lirayı da geçmiş oldu. Sosyal medyada bol bol zaten bunun mizahı yapılıyor. İşte bunun şimdi böyle olunca dün Merkez Bankası da kalktı, dedi ki ya dedi işte ben faiz indirecektim ama jeopolitik riskler yüksek. O nedenle ben hani faiz indirmiyorum, sabit bırakıyorum dedi. Faizi sabit bırakmayı tercih etti. Temmuz'da faizler iner mi peki önümüzdeki dönem? Şu an çok fazla risk var ama yabancı kurumlara bakıyorum. Yabancı kurumlardan JP Morgan, Deutsche Bank ve Citi, Merkez Bankası'nın dün yaptığı işte vay ne kadar güzel faizi işte sabit bıraktılar, tam beklediğimiz gibi dediler. Ama işte Temmuz ayında ufukta bir faiz indirimi görünüyor. Artık bundan sonra Temmuz'dan sonra bizim Merkez Bankamız için faiz indirimlerine başlayacak. Yıl sonuna kadar faiz indirimi yapacak diyorlar. Onlar öyle diyor. Ama borsanın morali yerine gelmedi.
Bu borsayı da çok yatıştırmadı. Dün satıcılı bir günle kapattık. Neden? Çünkü borsanın moralini bozan sadece faiz değil, başka faktörler de var. Şimdi benzin fiyatları yükseliyor. Bize ne diyemiyoruz. Arabam yok bana ne de diyemiyorsunuz. Çünkü bu her şeye zam demek, her şeyin fiyatının yükselmesi demek, enerji her şey demek, iğneden ipliğe zam gelecek anlamına geliyor. Enflasyon düşüyordu, hani enflasyon, dezenflasyon sürecinin içerisindeydik. Peki savaş devam ederse, enerji fiyatları yukarı gitmeye devam ederse Temmuz ayında faiz indirimi gelir mi? O zaman gelmez. Peki biz neyle mücadele ediyoruz? Yani bu kadar faiz veriyoruz. Reel sektörü, piyasayı kaybettik. Artık hani iflaslar, konkordotalar, artık bunları tek tek haber bile yapmıyoruz. Söylemiyorum yani her gün yeni bir analiz, yeni bir konkordato, yeni bir iflas dalgası. Çok sıkışmış durumdayız ama buna rağmen Merkez Bankası hayır, ben faizi yukarıda tutacağım, indirmeyeceğim çünkü enflasyon yukarı gidiyor. Tamam, petrol fiyatları da yukarı gitmeye devam ederse o zaman hiç mi faiz inmeyecek? Böyle gideceğiz, öyle görünüyor. Vatandaş ezilmeye, enflasyon yukarı gitmeye, enflasyon yukarı giderken de maalesef faiz de yukarı gitmeye ya da yukarıda olmaya devam ediyor. O yetmiyormuş gibi dolar TL'de işte biraz hareket var. Bugün 39.68'e geldi. Orası da yükseliyor. Az ya da çok ama bir yükseliş var. Belli ki dövize bir talep var. Belli ki döviz talep ediliyor. Belli ki piyasa bir şeyden korkuyor ve döviz almak istiyor. Belli ki yeterince yabancı gelmiyor. Gelen yabancı da çok fazla carry trade'de belki kalmıyor. Öyle söyleyeyim. 19 Mart sürecinden sonra hala 19 Mart öncesine dönen bir güven yok piyasada. Yerli ve yabancı da. Çünkü yabancı da gelmiyor istediğimiz gibi, yabancı da yok. Borsadan da görüyoruz. Carry trade'den de görüyoruz. İçeride demek ki hala faize, evet faiz yüksek ama ya yani belli sıkıntılar var. O zaman dövize bir talep olsun. Döviz alalım diyen bir talep var ki kurda yükselmeye bir taraftan devam ediyor. Evet arkadaşlar, yani o kadar her şey birbirine bağlantılı ki enflasyonun gidişine mi, petrol fiyatlarına mı, vatandaşın geldiği duruma mı, borsanın bu durumda mı olduğuna üzülelim. Neye üzülelim? Üzülmeyin diyeceğim. Çünkü Türkiye'de sıralamaya girmişiz. Nasıl sıralamaya girmişiz söyleyeyim. Türkiye'de milyarderler sayısında ciddi bir artış olmuş. Bu anlamda sıraya girmişiz. Bakın bu güzel haber. Milyarder sayımız artmış.
Aranızda milyarder olanlar varsa yazsınlar. Bakın milyoner demiyorum, milyarder sayısında artış var. Demek ki ciddi anlamda bu faizi kullanan işte şu anda değil yaklaşık 1,5 senedir çok yüksek bir faiz veriyoruz. Üstelik baktığınız zaman kur da yerinden oynamadığı için yani oynuyor da çok az oynadığı için, enflasyonun altında kaldığı için ciddi anlamda bu faizden faydalanan ve ciddi bir ne diyelim servet transferi var. Yani böyle ortamlarda bizim gibi ülkelerde milyarder sayılarında artış olur ama nasıl olur? Fakir daha çok fakir, zengin daha çok zengin olur. Hani kim kazanıyor, kim alıyor bu faizi? Yüksek parası olanlar. Üstelik de dönüp dolar yaptıklarında %40'a yakın dolar bazlı bir faiz almış oluyorsunuz. Çok ciddi bir rakam. Yani fakirden alınan zengine gidiyor. Bu faizin maliyetini de maalesef yine vatandaş ve milletçe biz ödeyeceğiz. Ama parayı kazanan da küçük bir kitle ve onlarda da milyarder sayıları artmaya devam ediyor. İşte aramızda milyarder olan varsa onlar için güzel bir haber. Neden? Çünkü Merkez Bankası bir süre daha faizleri yukarıda tutmaya devam edecek diyelim. Şimdi borsa niye kötü? İşte borsa niye kötü? İşte malum durumu ortada. Yani burada iyi diyebileceğimiz bir şey yok. Merkez Bankası ya Temmuz'da faiz indirimi yaparsa, valla Temmuz'a kadar, o faiz indirimi gelene kadar İsrail-İran savaşını görmemiz gerekiyor. İsrail-İran savaşı gerçekten biterse, sakinliğe ulaşırsa, petrol fiyatları tekrar eski seviyesine dönerse o zaman Merkez Bankası belki bir faiz indirimi yapar. Peki bu bizi kurtarır mı derseniz hayır, kurtarmaz ve yetmez. Sadece piyasa biraz morallenir, biraz nefes alır. Evet, faiz indirimleri başlıyor diye. Ama bakın şu anda siyasi taraftaki o 19 Mart İmamoğlu süreciyle başlayan tutuklama kararı, İmamoğlu hala içeride ve CHP ile ilgili de şimdi 30 Haziran'a doğru bir şey var, durum var. 30 Haziran'a gidiyoruz ve yani hani orada da bir kayyum gelecek mi? Nasıl bir yol izlenecek? İşte bu İmamoğlu'nun tutukluluk hali ne kadar devam edecek? Anayasa değişikliği, yani çok fazla siyasi tarafta ki ben en baştan beri aslında bu 19 Mart süreci başladığından beri şunu söyledim. Bakın Haziran ayında da, yani bu ayda faiz indirimi gelse sadece bir nefes olur ama tamamen problemleri çözmez. Çünkü bu politik şoklar ve politik belirsizliklerin de ortadan kalkması lazım. Ama hala devam ediyor baktığınızda orada bir değişim yok. Dolayısıyla Haziran ayı Haziran ayı ve yani Temmuz ayı da bizim açımızdan sıkıntılı ve belirsiz geçecek. O nedenle hani borsadan bir şey olur mu? Vallahi borsadan şu an hani hala bir şey böyle yani bir cacık olmaz diyeceğim. Çok da hani bunu da söylemek istemiyorum ama ya maalesef hani bir tünelin ucunda bir ışık, işte Merkez Bankası faiz indirimi acaba gelir mi? Yine bunu konuşmaya devam edeceğiz ama bu kadar belirsizlik içerisinde maalesef bunu da söyleyemiyorum <laughs> yani hani böyle bir şey de söyleyemiyorum. O nedenle borsa bir ileri, iki geri, iki ileri, üç geri şeklinde yoluna devam etme ihtimali yüksek. Biz bu kadar moralsizken bu işte JP Morgan, Deutsche Bank ve Citi'den böyle işte ya Temmuz ayında faiz indirimi gelir analizi de bize moral olamıyor artık. Bize moral olamıyor. Çünkü gerçekten bakın içeride vatandaş ve reel sektör cephesinde gerçekten psikoloji kalmadı, moral yok, psikoloji yerlerde, insanlar geçinemiyorlar, fiyatlar yükselmeye devam ediyor bir taraftan ve hala işte bu kadar acı reçeteye rağmen, bu kadar bunları yaşamamıza rağmen gidemedik, yani bir yol kat edemedik. Geldiğimiz noktada hala ne kadar hassas bir yerde olduğumuzu gözler önüne seriyoruz. Şimdi İsrail-İran savaşı bu kadar önemli. İsrail vurmaya devam ediyor. Amerika'da işte bana 2 hafta mühlet verin, 2 hafta içerisinde bu konuya açıklık getireceğim. Ben de katılabilirim, İsrail'e destek veririm diyor. Hürmüz Boğazı kapanacak mı, kapanmayacak mı? Öyle bir risk var İran'a bağlı olarak. Ama tüm bunlara rağmen, bu savaşa rağmen piyasa takmıyor. Piyasa tınlamıyor ve finans sistemi, para sistemi diyor ki ya bu savaş fazla ileri gitmez, gitmez. Bunu neye bakarak söylüyorum? Riskli piyasalara bakıyoruz. Bizim borsayı bir kenara bıraktığımız zaman Amerika tarafında biraz daha küresel tarafta biraz böyle risk iştahının olduğunu görüyoruz. Efendim işte mesela Bitcoin 106.400 dolarda, Ethereum 2.563 dolarda. Biraz yükseldi, risk iştahı var diyoruz. Dolar endeksine, işte Amerika tahvillerine bakarak da bunu söyleyebiliyorum size. Dün Amerika borsaları tatilde, bugün başlayacaklar. Bugün pozitif olma ihtimalleri yüksek ve altın bu kadar hani riske ve savaşa rağmen 3350 dolar, yani orada da 3435 dolar geçilemedi. Denemeler yapıyor, geçemiyor ve bugün biraz düşüş var. Bu da işte gösteriyor ki bize hani güvenli liman, altın, piyasa Piyasa risk iştahı var piyasada ve hani böyle altından çok riskli yerlere gitmeyi tercih ediyor. Yani bu savaşın bir yere gideceğine inanmıyor, öyle söyleyelim. Kazın ayağı öyle mi? Bence çok hafife alıyorlar. Bu benim düşüncem. Çok hafife alındığını düşünüyorum. Piyasa işte kafasına göre saçma sapan böyle işte takılıyor. Şimdi o kadar çok haber var ki <clears throat> bakıyorum buradan atladığımız bir şey. Petrol fiyatlarını söyledik, faizi söyledik, İran'ı söyledik. Bütün bunları söyledik. Gelelim şimdi konut fiyat endeksine. Merkez Bankası konut fiyat endeksini açıkladı Mayıs ayı ile alakalı ve konut fiyatlarında arkadaşlar geçen aya göre %3.4 artış var. Geçen seneye göre %32.3 artış var ve reel olarak, yani enflasyondan arındırdığımız zaman da %2.3 azalmış. Bunlardan ne anlamamız lazım? Konut fiyatları yükseliyor. Özellikle reel toparlanma hızlandı. Burada tabii TÜİK'in yaptığı, açıkladığı düşük enflasyon oranları da etkili, onu da söylemek lazım. Ama yine de ona rağmen az da olsa öyle ya da böyle konut fiyatlarında toparlanma olduğunu görüyoruz. Zaten bakın konut satışları bu senenin başından beri sürekli rekor geliyor. Yani yüksek seyrediyor ve en son gelen konut satışları da 130 bindi, daha dün karşıladık. Yani konut satışları artıyor, konut fiyatları yavaş yavaş toparlanıyor. Evet, piyasaya baktığınız zaman şu anda yine hani bu Merkez Bankası'nın faizinden dolayı bir böyle hani çok canlılık görmeyeceksiniz belki ama arkadan alan var arkadaşlar. Yani bize bunu gösteriyor. İşte deprem bölgesinde toparlanma var. İşte deprem bölgesinde konut fiyatları ya da konut satışları etkili oluyor diyebilirsiniz. Ama inanın bu kadar çok etkili olmaz. Yani etkisi sınırlı kalır. Satış var. Ha, kim alıyor? Niye alıyor? Vallahi bakın hani 1,5 senedir bir durgunluk içerisindeyiz. Hep şunu söylüyorum size. Konutta ciddi fırsatlar var. Piyasada hele hele şu anda. Hele ki piyasa bu kadar daha da kötüleşmişken, nakite bu kadar ihtiyaç varken, sıkışmış olanlar, ihtiyacı olanlar, icraya gelenler, işte ne bileyim yani ne sayarsanız ciddi fırsatlar var. İşte bu fırsatları görenler de bunları değerlendiriyor. Çok uygun fiyatlı yerler alıyorlar. Fırsatı gören faize bakmıyor. Faizden zaten yeterince kazandım diyor, gidiyor bunu alıyor. Altında yeterince para kazanan, işte fırsat var, gidiyor işte kafasına vuruyor, alıyor. Yani sanmayın ki piyasadaki böyle o gördüğünüz sarı ilan sitelerindeki fiyatlardan satışlar oluyor. Baya baya belki bir yıldır yerinden oynamayan bir yer yakalıyor. Belki mevcudundan yarı fiyatına düşmüş bir yer yakalıyor ve alıyor. Hani ben alın dememin işte sebebi bu. Yani size geçen yıldan beri bunu söylüyorum. Fırsatı bulan varsa değerlendirmekte fayda var. Çünkü kurt puslu havayı sever. Yani kriz zamanları Böyle zamanlarda ihtiyacı olan, mecbur satmak zorunda olan, nakite sıkışanlardan böyle kriz zamanlarında kriz fırsatları iyi fiyatlardan yakalanabiliyor. Yakalanabiliyor. Dolayısıyla da işte değerlendirenler var ve konut fiyatları da buna rağmen şu anda yıllık bazda baktığınız zaman çok büyük bir oynama yok. Ama geçen aya göreki artış ve reel toparlanma bize bunu gösteriyor. Daha fazla detaylara hani işte İstanbul'daki değişim, ondan sonra yıllık %32.6 örneğin bunu söyleyebiliriz. Türkiye'de %32.3, İstanbul böyle Türkiye geneline yakın ama Ankara'da daha yüksek %41.4 mesela yıllık. İzmir'de %31.1, bunları söyleyebilirim. Burası da oldukça önemli. Bunu da söyledikten sonra daha ekleyeceğimiz bir şey var mı? Kripto cephesine bakalım. Bitcoin'de biraz toparlanma var. Evet bakın kriptoda düşmüyoruz. Düşmüyoruz. Yani piyasada risk iştahı var dememin sebebi bu. Yatayda mı? Evet yatayda. Ama sert bir düzeltme de yapmıyor. Yani uzun zamandır Bitcoin'i bekliyoruz. Hani acaba 100 bin doların altına iner mi? İnmiyor. Ethereum'da belli bir seviyenin işte altına inmiyor. Uzun zamandır 2400 doların altına inmiyor. 2500 dolar üstünde kalıyor. Demek ki burada bir yani hani piyasa böyle genel küresel tarafta böyle bir risk iştahı var anlamına geliyor. Bakın savaş var. Ya altının burada durmaması lazım, öyle değil mi? Altın daha da yukarıda olması gerekiyor ama piyasa diyor ki altına doyduk. Yeter bu kadar. İşte biz biraz daha bu tarafa gidelim filan diyorlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi benim kripto ile ilgili biliyorsunuz Bitlo ile çalışıyorum ve Bitlo'nun linkini aşağıda bıraktım. Benim orada portföyümü de görebiliyorsunuz. Ben portföyümü hani bu yükselişte biraz kar alımı yaptım ama olduğu gibi korumaya da devam ediyorum. Çünkü buraya inancım var. Buraya inancım devam edecek. En azından bizim borsadan daha iyi. Yani bizim Borsa İstanbul kripto piyasasını bile geçti. Giren çıkamıyor. Orada %2, %3 para kazanacağım diye yani burası daha stabil şu anda. Yani kripto tarafı bile daha stabil. Dolayısıyla hani hiç girmemiş olanlarınız vardır, riskli olduğunu bilin. Ama hani benim portföyümü merak ediyorsanız aşağıya link bırakıyorum. Yine bakın Bitlo'nun hani işlem yapmanız gerekmiyor. Üye olduğunuz zaman da hani takip edip fiyatlamalara bakabiliyorsunuz. Çok küçük rakamlarla kendinizi test edebilirsiniz filan. Böyle zaten hiç bilmiyorsanız bu işi böyle kulaktan duyma gidip de coin filan almayın.
Sakın yok altcoin'ler uçacak filan. Burada da sistem değişti. Bunu size ayrıyeten anlatacağım. Yani kripto tarafında da işte 4 yıllık döngüler var, altcoin boğası gelecek filan. Böyle bir şey yaşamıyoruz son bir yıldır dikkat ederseniz. Buranın da DNA'sı değişti. Neyle? ETF'lerle değişti. Burada da artık sistem farklı. O nedenle stratejiyi de değiştirmek gerekiyor. Ve kendi yeni stratejimi de sizlerle ara ara paylaşıyorum. Katıldakilerle sürekli paylaşıyorum. Sizlere açık yayınlarda ara ara paylaşıyorum. Umarım hani faydalanıyorsunuzdur, farkındasınızdır. Bitlo biliyorsunuz artık Türkiye'de hani SPK denetiminde. Dolayısıyla SPK denetiminde bir kripto para borsası aynı zamanda. Merak edenler için, isteyenler için dediğim gibi aşağıya linkleri bırakıyorum. Şöyle bir bakayım diyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunları da söylemek benim görevim. Bu arada şöyle bitirelim. Dolar TL 39.68'de bitirelim. Dolar TL'de biraz yukarı gidişe böyle gidiyor. İşte dövize bir gidiş var. Belli ki bir talep var. Faize rağmen bir talep var dedik. İşte bu da altın tarafında ons çekilse bize bile gram altında öyle ons kadar bir düşüş getirmiyor. Zaten bizim altında olmamızın, hani altın fiyatları dünyada düşecek, işte ons biraz daha geriler düzeltme yapıyor filan diyoruz, bunları da duyuyorsunuzdur ama bakın unutmayın, kur riskinden dolayı Türkiye'de gram altın tutuluyor. Yani kur riski, yani dolar TL de yukarı gittiği için dolar TL'de halihazırda şu anda zaten risk var mı? Evet var. 19 Mart süreci bitmedi diyoruz. Bu nedenle işte altında kalmaya devam ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani sen bugün altını sattın. Kendini neyle güvenceye alacaksın? Faize gidebilirsin. O zaman şunu düşüneceksin. Ben faize gidiyorum. Kur artışı, kur riskinde göz alıyorum demen lazım. Bunu göz alıyorsan buyur. Geriye ne kaldı? Geriye ne kaldı? Döviz alıp dövizle duracaksın. Döviz zaten para kazandıran bir yatırım enstrümanı değil. Ha kısa vade için 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık elbette ki park edilebilir para. Paraya ihtiyacım var benim Eylül'de, işte o çocuğumun okul parası var, taksitlerim var, borcum var diyenler için elbette ki döviz pozisyonu korunabilir kısa vade. Ama bu bir yatırım şekli değil. Anlatabiliyor muyum? Geriye de bir şey kalmıyor. O nedenle gram altın bizi hem içerideki kur riskinden hem de dünyadaki jeopolitik risklerden koruyan bir güvenli liman. Bunu da söyledikten sonra hızlı konuştum biraz. Umarım toparlayabilmişimdir hepsini. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Sakin ve huzurlu, sağlıklı arkadaşlar. Biraz dinlenelim hafta sonu.
Ondan sonra gündem aşırı derecede zaten yoğun ve yorucu, gerçekten çok yorucu, inanılmaz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo SeninDevrin Bitlo.